Acaba ben de bir şarkı yapsam mı ya? Olabilir de. Nasıl yazabilirim ki acaba ya? Nasıl olsa acaba? Bilemedim ki şimdi. Bir şarkının yok yok. Adı da bir tane adam olsun işte, o yalnız kalsın falan. Olabilir ama onun hareketini bir yerden yapabilirim. Olur yani. Olmayabilir ama bilmiyorum. Bir deneyim. Yazayım ben. Şöyle. Şöyle mikrofonu da koyayım. Yani uzak geliyormuş. Şimdi bakalım. Sokakta yalnız kalan olsun. Sokakta yalnız kalan oldum. Tamam. Kendi halinde bir adam vardı. Bu da oldu. Bak, soğuktan üşümüş elleri. Bu da oldu. Pantolonu çok kardı. Yok. Pantolonu çok dardı. Yok. Olmaz o. Pantolonu çok vinrardı. Yok, o da olmaz. Bence karda olur. Bir ses duydu aniden. Abime güzelinden çiçek vereyim. Adam konuştu içinden. Adam konuştu içinden, sonra biraz şarkı çalar orada karaoke. Parayı verdi, çiçeği aldı, tek istediği güzel bir andı. Çiçeği koklayıp herkes işini anlatacaktı. Koştu koştu, kalbi bir hoştu. Yüreği kanatlandı, sanki uçacaktı. Hemen gidip çiçeği vazoya koydu. Tek istediği güzel bir andı. Soğuktan üşüştü elleri, güzel kalbi sanki çiçekti. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş elleri. Olur, tamam, bu oldu. Tamam. Şimdi bunu açalım, bir tane karaoke bulalım. Google'umuza giriyoruz hemen. Bak bu olur işte. Aynen. Dur. Şimdi bak, şarkımızı da bulduk. Yapmıştım ben önceden. Şöyle biraz şarkının sesini açalım. Aynen 59 olsun. Başlıyor. Sokakta yalnız yürü kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş elleri, pantolonu çok kardı. Bir ses duydu aniden. Abime güzelinden çiçek vereyim. Adam konuştu için. Yok ya. Ya yanlış oldu ya, ne yapacağım ben şimdi? Ya.
Ya, üf. Ya böyle olmaz ki ama ya. Olmaz böyle. Baştan başlayayım ben ya en iyisi. Aynen. Baş en iyisi. Gelelim başımıza. Bak baş en iyisi. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Ya bunu başlıyoruz. Başladık. Heh, dur ya başla. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş elleri, pantolonu çok kardı. Bir ses duydu aniden. Abime güzelinden çiçek vereyim mi? Adam konuştu içinden. Parayı verdi, çiçeği aldı. Tek istediği güzel bir andı. Çiçeği koklayıp herkese iyisini anlatacaktı. Koştu koştu, kalbi hoştu. Yüreği kanattı sanki uçacaktı. Hemen eve gidip çiçeği vazoya koydu. Tek istediği güzel bir andı. Soğuktan üşüsü de güzel ve kalbi sanki çiçekti. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan... Ya olmadı bu ya. Üf. Nasıl yapsak acaba ya? Üf. Değiştirsem mi acaba ya? Olabilir. Şöyle yapayım. Sokakta yalnız yürüyen yok. Sokakta yalnız kalan. Pantolonu çok tarzdı. Tarzdı yapalım. Tarzdı. Tarzdı. Aynen kardıyı silelim. Yüreği kanatlandı sanki uçacaktı. Olabilir. Ama şöyle de olabilir. Yüreği kanatlandı sanki kuştu. Bu da olabilir. Yok yok, bu kalsın. Hemen eve gidip çiçeği vazoya koydu da demeyelim de. Hemen eve gidip çiçeği yetiş... Yok ya, vazoya koydu. Olursun bu. Tek istediği güzel bir andı. Soğuktan üşüse de elleri. Kalbi sanki çiçek yok. Soğuktan üşüse de elleri güzel, kalbi sanki çiçekti. Evet tamam, şimdi olsun. Üşüse elleri güzel, kalbi sanki çiçekti. Evet şimdi tekrar başlayalım. Şunu geriye alalım. Ses kaydediciden bakıyorum ben. Ses kaydedici. Evet. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş elleri, pantolonu çok kardı. Aa, ses duydu aniden. Abime güzelinden çiçek vereyim. Adam konuştu içinden. Hemen ona vereyim.
Parayı verdi, çiçeği aldı. Tek istediği güzel bir andı. Çiçeği koklayıp herkese anlatacaktı. Koştu koştu, kalbi hoştu. Kanatlandı sanki kuştu. Hemen eve gidip çiçeği vazoya koydu. Tek istediği güzel bir andı. Soğuktan üşüdü de güzel kalbi sanki çiçekti. Soğuktan yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş ellerim, pantolonu paramparça, kantolonu ya üf. Yine olmadı ya. Karıştırdım. Yine karıştırdım. Yine karıştırdım. Doğru düzgün bir şey yapacağım ben ya. Pat. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş elleri, pantolonu, giydiği pantolon çok kardı. Bir ses duydu aniden, abime güzelinden bir çiçek vereyim. Ha işte adam konuştu içinden. Parayı verdi, çiçeği aldı, tek istediği güzel bir andı. Çiçeği koklayıp herkese anlatacaktı. Koştu koştu, kalbi boştu. Oh be, sonunda gitti. Doğru düzgün bir şey yapamadım ki. Devam edeyim kaldığım yerden. Nerede ya? İşte aynen. Hemen yüreği kanatlandı sanki uçacaktı. Vazoya koydu. Öteki istedi güzel bir anda. Soğuktan üşüdü elleri güzel sanki çiçekti. Kalbi sanki çiçekti. Öyle yapalım. Güzel kalbi sanki çiçekti. Sokakta yalnız kalan kendi halinde bir adam vardı. Soğuktan üşümüş ellerim, pantolonu çok kardı. Ah be, şimdi oldu. Şunu da kapatalım. Aynen. Şimdi bunu söyleyebilirim. Aynen. Koy şunu.